Ekim ayının sonunda ve Kasım'ın beşinde falan kapanıyor. Daha umudumuz yoktur, kesiliyor irtibatımız. Tabii yüksek rakımlı dağdan geçiyor yolumuz. Oraya o kesime yağıyor ve kapatıyor. Biz ölçüyoruz, bazı yerlerde kar kalınlığı yolun kenarında yirmi beş metreye ulaşıyor. Bu efendim en erken Haziran ayında, en geç e, Temmuz ayında açılır. Karayolları tarafından açılıyor. Telefon bağlantısı var. O da kar yağdıktan sonra namuntazam direkler falan sökülüyor, kopuyor. Bir daha da gelip bağlayamıyorlar yol olmadığı için. E efendim biz her zaman zaten bu korku içerisinde e, artık kış geliyor diye şimdiden başlamış durumdayız. E, bir ay zarfında bunu stok etme mecburiyetimiz var. Aksi takdirde aç kalırız. Biz umumiyetle efendim e, un, şeker, e, bulgur, makarna, pirinç gibi e, kışlık şeyleri. Bunları stok edemeyen e, kış süresinde burada tefeciler falan getirip stok yapıyorlar. Sermayesi çok olan e, kişiler bunu çok e, fahiş bir fiyatla kendilerine veriyorlar. Bunlar da artık bir dahaki senenin ürünlerini onlara ucuz fiyatta satmak mecburiyetinde kalıyorlar ve böylelikle büyük bir ekonomi çöküntüsü başlıyor memlekette oluyor. Hasta hususunda biz daha şanslıyız. Çünkü e, hasta olduğu zaman e, bunun ne derece hasta olduğu teşhis edilemiyor. Hastadır filancanın adamı, komşular toplanıyor, e, inşallah geçer deniliyor ve bakıyoruz hasta ağırlan, ağırlaşıyor, ateşi var falan deniliyor, e, ölüyor. Bu ölümden sonra bizi muzdarip ediyor. Ölümden evvel hasta için hiçbir endişe etmiyoruz. İnşallah iyileşir sözüyle kendimizi teselli ediyoruz. Hiçbir tıbbi müdahale olmuyor bizim hastalarımıza. Çünkü doktor yok. Burada sağlık memuru, e, yani tecrübeli bir sağlık memuru, bir herhangi bir sağlık personeli verilmiyor buraya eskiden beri. Doğum olduğu zaman e, yerli ebelerle oluyor. Bazen e, burada tecrübe görmeyen bir ebemiz oluyor. Çok e, mahdut kişilere gidebiliyor kışın. E, bu da doğum yapıyor. Doğumdan sonra ya bizim tabirimizle eş düşüremiyor, zehirleniyor falan. Çok ölüm oluyor doğum e, esnasında. Yalnız doğumları bildiğimiz için, bildiğimiz için tehlikeli anlarda köylüler hep toplanıyor. El birliğiyle bunları sedye ile geldiğiniz bu yüz kilometrelik yoldan kar tipi de götürüyoruz. Çoğu zaman omuzumuzda ölüyor. Ölüsünü getiriyoruz. Bazen de yetiştiriyoruz doktora.